Nargilem Duman Duman'dan herkese merhaba. Evet, yine şu an pek yapılmamış bir tütünle beraberiz. Şu ana kadar incelemesini pek görmedim. Özellikle yerli piyasada yapan görmedim. O yüzden bir ilklere imza atacağız. Gördüğünüz gibi bir uyarı var. Ve gördüğünüz gibi Rusça yazıyor. Kiril alfabesiyle yazılmış. Yani Rus bir tütün karşımıza geliyor. Ne olarak bakıyoruz? Smoke Angels. Bildiğiniz gibi son dönemde özellikle yapılan nargile fuarlarında çok fazla öne çıkan bir tütündü Smoke Angels. Göründüğü üzere bu sefer karşımızda. Evet, aroması da acid berry olacak. Ahududu aroması ama asitlenmiş, biraz kimyasallanmış berry olarak da geçiyor. O yüzden ben meraklıyım. Çok ilginç bir aroma olacak gibi. Çünkü çok övüldü bu aroma. Bayağı ahududu, piyasadaki en iyi ahududu aroması falan denildi. Ve Dark Leaf olarak merak ediyorum açıkçası. Ağırlığı nasıl? Bunun gibi sorulara cevap vereceğiz. Ama öncesinde tabii ki e, kutunun içinden giriyoruz. Gördüğünüz gibi hop. İçinden böyle bir şey çıkıyor kutuyu açtığınızda. Follow the Smoke Angels diyor. Smoke Angels diyor. Hookah Tobacco diyor. Gördüğünüz gibi böyle bir paket çıkıyor. Bu paketi açtığımızda bakalım ne çıkacak. Hop, uğraşıyoruz. O zaman hızlıca hemen oraya geçelim. Evet, işte çıkınca acid berry şeklinde gördüğünüz gibi yine petrolümsü. Bu yüz gramlıktı. Biraz onu karıştırmak amaçlı gördüğünüz gibi böyle incecik bir yüz gramlık. İlginç bir şey. Evet, bunu şimdi dolduracağız. Merak içindeyiz. Ve bugün kullanacağımız lüleyi de göstereyim. Alpaka'nın Suri modeli. Bildiğiniz gibi bu dark leaf'ler için önerilen bir lüle. Ben de ilk defa deneyeceğim. Daha yeni mallarımızdan birisi <laughs> gelen. <laughs> Bayağı ağırlığı var. Bu kadar ağır bir lüle beklemiyordum. Alpaka daha önce kullanmamıştım. İnanılmaz bir ağırlığı var. Bakalım onunla deneyeceğiz. O halde hemen duman testine gidelim. Duman testi yapalım dedim ama içini açmayı unutmuşum. İçini açtım ve inanılmaz bir ahududu kokusu var. Aşırı güzel bir ahududu kokusu var. İnşallah tütüne yansıyacak. Gördüğünüz gibi tütünü bayağı e, bildiğiniz dark leaf şeyi tütünü. Çöp yok içinde. Damar da pek yok gibi. Şerbeti çok yerinde duruyor. Meraklanıyorum. Hadi içelim. Evet, baştan biraz göstereyim işte, gördüğünüz gibi Alpaka'nın güzel bir seti.
Herkese tekrardan duman testinden merhabalar. Bu arada öncelikle hatırlatma da yapayım. Nargilem alt tire duman alt tire duman şeklinde Instagram hesabımız da var. Oraya da üye olabilirsiniz isterseniz. Oradan da videoları yayınlıyoruz. Evet, deniyoruz bakalım. Smoke Angels Acid Berry. Bakalım nasıl olacak, görelim. Gördüğünüz gibi inanılmaz tatmin edici bir dumanı var. Öncelikle bunu söyleyeyim. Zaten Dark Leaf'lerde böyle problemler olmuyor. Gerçekten güzel bir dumanı var açıkçası. Tat olarak bir tane daha çekelim. Tat da güzel bir ahududu var. Tadı gerçekten güzel bir ahududu. Bence çok içilebilir bir aroma. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Gerçekten güzel bir aroma ve ağırlığı baştan ağır gibi, böyle biraz Dark Leaf'in ağırlığını hisseder gibi oldum. Ama sonrasında bir anda bir beş dakikadır falan içiyorum. İnanılmaz e, hafiflemeye başladı garip bir şekilde. Dark Leaf'lerde acaba nikotin duyarlılığım mı yükseldi bilmiyorum. Gerçekten güzel bir aroma gibi geldi bana. Bu zaten Kalyani, John Kalyani galiba Rusya'daki o ünlü nargile fuarını yapan kişilerde. Orada bayağı tutulmuş, bayağı sevilmiş bir şeydi. Görselleri vesaireleri, şovları falan çok fazla dikkat çeken bir aromaydı. Marka olarak gittikçe yükselen bir aroma. Ben yakın bir zamanda bir tane daha çekeceğim. Onda da elma aromasını deneyeceğiz. Redemption Apple diye bir aroma var, onu deneyeceğiz. Acid Berry gerçekten şu ana kadar bayağı keyifli. Bayağı keyifli, içimi güzel. Bulunması artık günümüzde farklı internet hesaplarından bulabiliyoruz. E, bu Dark Leaf'leri getiriyorlar artık. Türkiye'ye çok fazla getirmeye başladılar. Tabii legal olarak satılmıyor. Daha çok böyle <laughs> yasaklı şekilde satılan ürünler bunlar. Çünkü bandrolü yok. Bandrolsüz bir ürün. İnanılmaz güzel. Ben şu ana kadar çok beğendim. O zaman biraz içeyim, sonrasında tekrar geri döneceğim.
Evet. Ben yaklaşık bir buçuk saattir içiyorum. İnanılmaz iyi. Yani gördüğüm en iyi ahududu aroması diyebiliriz. Böyle ahududunun aroması böyle baskın bir şekilde geliyor. Hafif böyle şerbeti de yerinde. Buruk bir tadı var hafif. Ee, buruk tatla bayağı eğleneceğinizi <laughs> düşünüyorum. Ben bayağı seviyorum buruk tatları. Onun dışında ısıya çok dayanıklı bir tütün. Ee, ben bayağı zorladım. dört tane köz bile koydum üstüne. Hiç bana mısın demedi. Gerçekten de çok dayanıklı bir tütün. Her türlü performans veriyor. Dumanı harika. Yani Smoke Angels'ı öve öve bitiremeyeceğim çünkü çok iyi yani. Ben açıkçası e, nikotin bazı mesela Dark Leaf'lerde dayanıklılığı olmayan kişiler sevmiyorlar. Ama nasıl diyebilirim? Tangiers ya da Satyr tarzı bir e, Dark Leaf kadar ağır bir aroma değil. O yüzden ben keyifle içtiğimi düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. İyi dumanlar diliyorum. Hepinize hoşça kalın.